Erdoğan'dan memnun musun?
Yok yok. Allah yaksın Erdoğan.
Kaç lira emekli maaş alıyorsun?
8 milyon.
8 bin lira.
8,5. Eğer doktora gitmezsem 8,5. Yoksa 8.
E peki en düşük emekli maaşı 12 lira diyorlar.
Vallahi 8. Yanlış söylüyor, günaha giriyor. Yalan söylüyor, yalan. İşi gücü yalan, hepsi yalan. Mülakatı kaldıracağım dedi, kaldırdı mı? Zenginler geçiyor, fakirlerin önüne taş koyuyor.
Sen bu ev senin mi, kirada mısın?
Kiradayım.
Ne kadar kira veriyorsun?
Vallahi 5 veriyordum, 10 etti.
10 etti. 8 lira alıyorum diyorsun. Nasıl vereceğim onları?
Bakayım Allah vicdan versin. 6,5'a razıyım bakayım. 6,5 ederse
6,5 oraya verdin. Peki kirayı 6,5 verdin. Elektrik, su, doğalgaz.
ne yapayım? Çarem yok.
Ne yapalım? Çare bunları artık götürelim. Bunları artık bitirelim, olmaz mı?
Benim elimde olsa akşam götüreceğim, sabaha kalmayacağım. Bu tarafı öde diyor. Allah görmüyor mu yukarıdan? Allah bir defa ön vermiş, Allah'ı unutmuş. Vallahi Allah'ı unutmuş. Allah'ı bilse öyle yapmaz.
Elektrik, su, doğalgaz ne oluyor burada? Ne?
Vallahi söyle hakkı kaç geldi? <laughs> Aidatına elektriğe ne verdim? 1685.
Allah yardım etsin.
Yardım etsin. <laughs> Erdoğan'a kaldıysak yandık.
İnşallah bu sefer hep beraber götüreceğiz bunları, değil mi?
İnşallah, inşallah.